Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı meded ya Meşayih Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkani. Meded tarikatuna as-suhba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasiqun binebe'in fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle bir haber duydunuz mu, bir şey duydunuz mu, onu iyicene araştırın. Yanlış olmasın. Yanlış haber vermiş olmasınlar. Ondan sonra bir iş yaparsınız, pişman olursunuz diyor. Onun için her bir yapılacak şeye muhakkak iyicene araştırmak lazım. Kendi işinin, başkasının işi, cemaatin işi, tarikat işi, her şey iyicene emin olduktan sonra insanlara söylersin, şu böyledir, bu böyledir. O vakit mesuliyet kalmaz. İşte tarikat meselesi de insanlar Allah rızası için tarikata geliyorlar. Dünyadan uzak dursunlar diye bir kapı buluyorlar. O kapıya sarılalım diye geliyorlar. Ondan sonra çünkü gelenler saf olduğu için, yani saf niyetine gelmiş olduğu için bazen cahil insanlara rastlıyorlar içeride. Onlar da onları bir şey zannedip onların arkasına gidiyorlar. Halbuki onu sorup soruşturmak lazım. Ama onların kabahati yok o insanların, çünkü Allah kapısı için diye gelmişler, dergaha gelmişler, medreseye gelmişler, camiye gelmişler. Bu Allah rızası için olan bir şeydir. Orada şey yapmaz. Olabilir, orada da olur. Her tarafta olur. En çok şey yapmayan, en kutsal yer Kabe, Mescid-i Haram. Her yapılan sevap 100.000 kat olur. Günah da 100.000 kat olur orada.
O Hacer-i Esved'in içinde hırsızlık yapıyorlar. İnsanların parasını çalıyor, ediyorlar. Yani öyle de olur, dergahlarda da olur. Onun için dergaha gelirken şey yaptık diye yapmasın. İnsan emniyet baksın bu kişi kimdir, nedir, işi nedir orada? Bunun sözüne güvenilir mi, güvenilmez mi? Onu araştırmak lazım ki faydalansın. Yani biz de burada herkesin faydası için olsun diye Allah rızası için durmuşuz. Emirle duruluyor. O insanlar gelince böyle üzülüyoruz. Böyle kötü niyetli, niyeti oy olmayan, aklı tamam olmayıp da insanlar ona dinleyip de başka yola gitmek gidince üzülüyoruz. Onun için ara sıra gene ikaz ettiğimiz halde şey olmayınca böyle hem insanların isimlerini koyuyoruz. O da teşhir olmak insanlar koruması için oluyor. Korunması için oluyor. Bir takdir var, bir tekdir var. Takdirden anlamayın. Tekdir dedi, takdir ona iyi sözle anlatmak, anlamayınca da kötü sözle anlatacaksın diyor. Onu cezalandıracaksın ki gelen insanlara zarar olmasın. İnsanların faydası için her şey olur. Şeriatta ceza da var, mükafat da var. Onun için bu dışarıda ara sıra orada burada adamların resimlerini, isimlerini konuluyor. O şey değil yani, sevinerek, hoşumuza giderek değil bu yapılan şeyler. Mecburen yapıyoruz ki hem o herife zarar gelmesin, başkasına zarar verip de o günaha girmesin, hem insanlar zarar görmesin diye oluyor bu şeyler. Onun için dikkat etmek lazım. Bir dergaha girdin mi, kimdir, nedir falan ona dikkat etmek lazım ki Fayda umarken zarara girmesin diye. Bu mühim bir şeydir. Peygamber Efendimiz zamanında da Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimizin Mekke'de yoktular da, çünkü Mekke hem zor yerdi. Medine'ye gelince münafıklar çok oldu. Münafık Müslüman olmasa sıkıntı olacak kendisine. Müslüman gibi görünüp İslam'a düşman olan düşman insanlardır. Onun için vardı yani her taraf her zaman var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyor. Sahabeler de çoğu bilirdi onları. Onların isimlerini falan bazen söylerlerdi, bazen söylemezlerdi. Kur'an-ı Azimüşşan'da da onların hallerini söyledi. Onun için o dikkat etsinler diye sahabelere de söylenmişti yani. Onun için bu dergahlarda dikkat etmek lazım. Münafık da olabiliyor, akılsız da olabiliyor, ahmak da olabiliyor, kötü niyetli de olabiliyor. Onun için sorup soruşturmak lazım geldiği vakit. Bu kimselerden uzak durmak lazım. Yani zararı olmasa gene bugün bu şeyi söylemeyecektik. Ama insanlara, çok insanı zarar olarak yaptığı çok şeyler var. Nasihattan da anlamıyor. Hiçbir şeyden anlamıyor. Onun için dikkat edin. Allah muhafaza etsin. Bu insanları Allah ıslah eylesin. Burası tarikattır. İslah olsun diye insanlar geliyor. Bazıları da ifsat olsun diye yapıyor. Allah yardımcımız olsun. Biz hakikati söyleyeceğiz, hakkı söyleriz. Kimseden de gücenmeyiz, kimseden de sakınmayız. Onun için Allah yardımcımız olsun. Allah doğruyla beraberdir. Kötü niyetli ve lâ yahilul mekru seyyi'e illa bi ehlih diyor. Allah Azze ve Celle diyor. Kötü niyetli olanın şeyi kendine makus olur. Kötülüğü kendine makus olur. Allah yardım, ıslah eylesin ki o kendine makus olmaz. Tövbe etsin, istiğfar etsin.